Ne haber arkadaşlar? Hasan Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta sayı bulma oyunu oynayacağız. Şimdi hemen yazayım. Bence burada 400 bu kadar vardır. Büyük ihtimalle 453 tane vardır. Az önce kayıt yaptım da kayıt bozuldu. Tamam, yakındı, baya bir yakındı. Ne kadar oldu, ne kadar oldu? Bu arada bu videoda 2 tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımı izleyenlerden çoğu kanalıma abone değilmiş. Hemen abone olun arkadaşlar lütfen. Bakın burada karakterim var. Neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Abone olsana gerizekalı. Tahminci. Oyunda gerçekten var. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar mikrofon bozuldu da ona göre arkadan ses kaydediyorum SHAREfactory'den. Bu kadar diyorum. Sonraki paralar satın. Abi ben miyim bunu? Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçtik. Bu arada arkadaşlar dün az önceki oyun vardı ya, onu dün oynadım ben. Şu an yenisini çekiyorum. Biraz sıkıntı çıktı da ona göre. Neyse, umarım bir beğenir. Tamam. Bu seçildi. Şu an bu ne? Haydi saklanalım o zaman. Lan geri zekalı, buradan da insan kayar mı? Aa, çok zor. Mahkum muyuz lan biz? Lan şerefsiz oyun bize mahkum diyor. Roblox oynuyor. Roblox Hide and Seek kendi oyununu oynuyor. Mega Hide and Seek, evet oyunun ismi o. Mega Hide and Seek. Ben Hide and Seek aradım, buldu.
Tamam, gidelim hemen. Abi geliyorlar. Hayır, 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 hemen, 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 hemen. Geliyor mu? Gelmiyor. Buraya geçsem, sonra da buraya, sonra da buraya saklandım. Evet arkadaşlar, sizin için neredeyse 50 saniye bekledim. Ama gelmediler. Ben sabahtan beri buradayım. Sıkmak da istemiyorum açıkçası. Aa, orada, orada, orada. Gördünüz mü? Gördün. Aa, biri de orada. Kaçıyorlar. Yakalayın. Delidir, yakalayın. Kaç kaç. Kaç, iyi kaçırsın. Yatağın üstünde seni bulamazlar. Görmüştür ya. Abi korkuyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, sizin için riske girdim. Gördü beni değil mi? Görüyorsun beni ama gelemiyorsun. Hihi. Bugünden itirafın arkadaşlar, zaten bu son 15 dakikalık videom olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve kapaksız şey olacak video. Canlılarda arkadaşlar yarın atsam büyük ihtimalle arkadaşlar.
Gelecek bugün.
Bugün atamayacağım.
Saat
Özür dilerim arkadaşlar. O maviler şey değil mi? Yakalayanların ışınlanacağı yer değil mi? Neyse, neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Küstüm size. Hı. Abone olun. Dost olayım sizden. 2, 1. Atladım ya. Atlayamadım. Yihi, neredesin? Abi neden bu kadar yavaşım? Evet, seslendirmeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Seslendirdim yok diye ben yapıyorum. Ha, buz okeyi. Wii. Tamam, normal. Ha, burada beni bulamazlar ya. Bulurum, bulurum. Bulamazsın. Bulurum ben dedim. Ya burada dondu. Bulurum işte. Bulurum, bulurum. Gel lan buraya. Son 20 saniye kaldı, seni bulacağım. Tamam kanka, tamam, yapma ya. Ne güzel kankaydık biz. Ne oldu sana?
Bak senden de kanka oldum. Sen umarım bana bir şey yapmazsın. Öldü lan gerizekalı. Onirine Tokyo, eni senin beni doyu haftırım. Nastafoya, tip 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 Nastafoya. Nerede kaldı lan bu? Aha buldum seni. Ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Hayatta olarak izle. Abi maşallah. Hayatta olarak bile izleyebiliyoruz. Yani bu kadar emeğimin karşılığında da abone olun arkadaşlar. Bu videolar son artık arkadaşlar, 30 dakikalık videolar falan da gelecek. Atlayabiliyor muyum adam? Lan sen. Aa, yardım edin. Oo, sandım FNAF lan o. 3 tane oyun oynayacağız bugün ve üçünü de ikisini oynadık şu an. Birini zaten üçünü de arkadaşlar şey yapacağım. Oyunun ismi açıklamada olacak. Ya kanka kola olsa da içsek değil mi ya? O kim lan? Doğru demiyor muyum? Kola olsa da içsek. Buz gibi, limonata gibi. Kim lan o? Konuşma. Buz gibi diyorum, limonata diyorum. Kola diyorum. Ya konuşma. Konuşma. Sen kimsin? Seni göremiyorum ama göreceksin sen. Ve arkadaşlar son oyunumuz Bike of Hell. Burada bisikletle arkadaşlar şey yapıyoruz. Yarışıyoruz. Hemen gidelim. Yarışmıyoruz aslında. Parkur yapıyoruz. Derdim. O bug oldu lan. Beni nereye attın sen? Bir dakika. Oyunda bug oldu arkadaşlar. Haydi dikkatli dikkatli oynayalım hemen. Buradan zıplayacağız. Hemen buradan geçeceğiz. Hayır! Geçtim arkadaşlar. Tamam. Sıra burada. Oo! Haydi. İyi gidiyorum. Hayır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Haydi yaparız. Herkes burada kalmış. Baya bir zor. Evet, gerçekten de zormuş. Diğer zaten Hayır. Arkadaşlar yine bozuldu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Mikrofon bozuluyor dakikada bir, ona göre. Arkadaşlar bir hayır ha arkadaşlar ya. Hemen buradan da ha atladım. Of çok zor ya. Haydi buraya da atla, buraya da, buraya da ve burada bir oha ne kadar hızlı gidiyorum ha. Hemen buraya da atla, buraya da atla. Hemen hayır. Yere düştüm. Hayır. Neyse hemen buradan da atlayalım. Sağ. Sol. Tamam. Yavaş yavaş. Buraya da ve buraya, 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 buraya. Tamam. Hemen buradan da geçelim. Ay, kanalıma abone ol. Burası kaldı. Buraya da geçelim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hayır. <laughs> Ay, yeter. Ya. Bir dakika. Evet şimdi geldim. Evet arkadaşlar, oyunun sesini kıstım. Çünkü arkadaşlar orada oyunun sesi çoktu ona göre. Neyse hemen buraya da atlayalım. Haydi. Aa, yere düştü. Oyunun sesini yapalım. Ay. Abi ya, ağlayacağım.
Yaşıyor. Allah bana kadar. Salamda selam geliyor. Abi nasıl diyor? Ve arkadaşlar Türkiye'nin bundan bir hafta falan önce şöyle 100 yılını tanıtmış. Yaşasın Atatürk. Kesinlikle Atatürk gelsin dedi. Yapamıyorum. Geliyorlar. Sese göre özür dilerim arkadaşlar. Evet, şu anda bitiriyorum. Tamam hemen. Ve arkadaşlar burada da video bitiyor. Oyunu da bitirdim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay. Oyunların açıklamada linki var. Yani ismi var. Haydi o zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.